Giden sene başında kaldı. 3 ton mal sattım. 15 ton mal vardı. Gerisi başında kaldı. Bu yılda 15 ton kirazım var. 20 liraya alıyorlar. Amaliye 800 ile 900 liraya çalışıyor. 30 tane amaliye ne toplamış? 1 ton 400 kilo kiraz toplamış. Amaliye vermişim 27 milyar, 29, 27 milyar. Bana kalmış 3 milyar. Bunun bir çaresine bakacağız inşallah. Başında kalıyor, gene başında kalıyor. Ne yapacağım? Bu kirazları dibinden mi keseceğim? Tek bir sıktığım ilaç 4 milyar. 5 devreyle sıktım, her biri 3'er milyardan hesap et. 4 12, 12 milyar. 4 de 20 milyar. 10 milyar da gübreye verdim, 30 milyar. Benim aldığım para dünden beri hepsi 4 milyar para. Buna bir çare bulun. Nasıl olacak bu iş? Kiraza para ettirin. Rusya'ya gidiyorduk. Bundan çok iyiydi. Piyasa ucuz, ucuzdu kiraz ama amaliye de ucuzdu. Amaliye o zaman 25 liraydı. Bana bir ton, 1,5 ton, 2 ton kiraz topluyordu. Yani bana bundan çok para kalıyordu giden evvelki seneler. İşte 2 seneden beri, 3 seneden beri attı. 2 seneden beri amaleye çalışıyor, başında kalıyor. Avrupa'ya, Rusya'ya gidiyordu, Avrupa'ya gidiyordu. Burada 2 tane, 3 tane tır geliyor, tır bekliyordu. Ben alayım, sen alayım. Ama bu sene yok, kimse yok. Şu gün olmuş 2 tane iç piyasacı var. O da diyor 17, 18, 19. Yok, bir şey yok, kimse yok. Alacak adam yok.
Tırnaklarımla kazdım, ayaklarımla sürdüm. Maaşımın hepsini gübreye, ilaca, aklına ne gelirse ona yatırdım. Emekliyim ama para kalmadı şükür. Kiraz işi yani sade kabaca değil, Türkiye genelinde öldü. Ya alıcı yok, satıcı olsa ne anladı? Şu kirazı inan itimat et 21 liraya verdik. Onu da burada tek ben verdim.
Biz kiraz işini bırakacağız. Kiraz dallarında kalıyor. 20 liraya kiraz veriyoruz. 80 liralık kirazı 20 liraya veriyoruz. Arkadaşlar niye bizi boğduruyorsunuz? Nerede bu devletin görevlileri? Gelsinler baksınlar, bize yardımcı olsunlar. Biz kiraz işini bırakıyoruz. Bu kirazların tamamını keseceğiz. Yazık değil mi bize?